Hadi ula, başla.
Emredersiniz komutanım.
Bu daha cezanın ilk taksidi Sayın Tombalı Kamil Beyefendi.
Benimkiler özellikle parlayacak Kamil.
Ee, ha bu çocuk da yok yere hapis yattı senin yüzüne. Vicdansız balık.
Komutanım inanın ben...
Sus ula! Ben mi koydum ula bu dergiyi senin katırın yem torbasına, he?
Şş, bence ucuz yırttın. Hiç sesin çıkarma Kamil. Devam.
En fena mı? Bir meslek sahibi olursun. Lostra Kamil.
Beter olsun.
Beyler, yarın öyle eğitimde falan postallarınızı sakınmayın ha. Çamur mamur dalın anasını satayım. Nasıl olsa akşama temizleyecek arkadaşınız var.
Balık ayvayı yedi ha.
Dergi bende ula. Öyle yirmi beş tane mart kedisi. Ama ciğer bende. Haberiniz olsun. Maçası yiyeni beklerim.
Of ya of.